Ah kim ey ömür eğlenmez geçersin çağ çağ, sen dahi ol bir vefa canana benzersin hemin diyor. Hakikaten böyle midir hocam?
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi dost bir perva, felek bir rahm, devran bir sükun. Dert çok hem dert yok. Düşman kavi, tali zebun.
Sabun.
Fuzuli'nin çizdiği alem bu. Bu dünya böyle bir yer işte. Canan zaten vefasız, ömür de emanet. Canan zaten vefasız. Vefasız olması onu canan kılmış. Ömür de benim değil zaten. Emanet verildi, bir gün geri alacak. Alacak, niye verdin diye sormaya hakkım olmadığı gibi, aldığı zaman niye alıyorsun diyemem. Benim benim değildi zaten.
Zaten senin değil.
Neye, neye güveneceğiz artık? Allah'tan başka dayanılacak, dayanak, sığınak, barınak yoktur. Biz bile kendimize dayanamayız. Ancak dayanak odur. O yardım eder, onun yardımı ol- olmazsa ebedi hüsrandır. Buradan rahmet diliyorum, kalmışlarına da selam olsun. Aşık Ummani Baba vardı, son saz şairlerimizden Erciş'te. Onunla mezarlıkta dolaşırken Erciş mezarlığında yeni açılmış bir çukur gördüm. Yeni bir mezar açılmış, belli sahibini bekliyorlar. İşte cenaze gelecek, kapanı çok.
Sahibini bekleyen bir çukur.
Evet, evet, evet. Yani çok ürküntü verici bir görüntü. Aman Allah'ım, düşünüyorum bir gün beni buraya koyacaklar mı?
Evet yani.
Aman Allah'ım, bir çukur. Adeta dişsiz bir ağız gibi açılmış. Buradan geçerken Ummani Baba'ya dedim, Hacı amca burası için ne düşünüyorsun? Mutlak akıbetimiz. Baktı, gülümsedi. Dedi ki zerre kadar korkum yok oğul dedi.
Allah.
Ben de hayret ettim sizin gibi. Ömrümce bana keremde bulundu, ikram etti. Ben oraya gidince mi unutacak? Dedi. Kendisine en muhtaç olduğum an. Annem bile beni bırakıp gidiyor. Ondan başka kimsem yok. Ona yakışır mı ki beni satsın orada? Vefayı yaratan o. Vefayı halk eden o. Ona yakışır mı ki bana vefasızlık etsin? Zerre kadar korkum yok demişti bana.
Eyvallah.
İrfan ehli böyle işte.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bize korkmak düşer, o kapıda titremek düşer ama irfan ehli orada iştahlanıyor.